Evet arkadaşlar, Google E-Tablolarla ilgili eğitim serisinin yeni videosunda sizlerle birlikteyim. Bu videoda yine fonksiyonlara devam edeceğiz. E-Tablo fonksiyonlarına. Bugünkü konumuz metin fonksiyonları. E-tablolarla alakalı metinlerle nasıl çalışmalar yapabilirsiniz, nasıl kullanabilirsiniz, bunlara değineceğim. Şimdi sizin için hazırladığım örnek doküman burada. Hatta şu numaraya gerek bile yok ama önemli değil, dursun. Burada birleştir, büyük harfle yaz, küçük harfle yaz, baş harfleri büyük yaz, ayır gibi bazı metinsel ifadeleri, fonksiyonları kullanacağız. E şimdi öncelikle bu birleştir fonksiyonundan başlayalım. Birleştir fonksiyonu ne işe yarıyor? Mesela e, sizin elinizde bir doküman var. Bu sadece metin olarak da düşünmeyin. Burada bir ayrı ayrı sayı da olabilir. İki tane sütundan veya daha fazla sütundan oluşan e, verilerin tek bir sütun içerisine e, yazılmasını istiyorsanız bu birleştir fonksiyonunu kullanacağız. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Eşittire bastıktan sonra birleştir diyorum. Aşağıda zaten otomatik çıkıyor. Birleştirmek istediğim sütunları yazacağım buraya şimdi. Ve araya hangi ayırıcıyı koyacağım? Mesela buraya ilk birleştirmek istediğim sütun B iki sütunu ve noktalı virgül koydum. Şimdi bunları birleştirirken ikinciyi de seçtim ve parantezi kapattım. Ama dikkat ederseniz bu sefer araya herhangi bir şey koymadan birleştirdi. Bunu da isterseniz şöyle belirleyebilirsiniz. B ikiyi yazdıktan sonra noktalı virgül bırakıp e, tırnak işaretine basıp bir tane boşluk bırakıp bir daha tırnağa basıp sonrasında tekrardan bir noktalı virgül koyarsanız bu şu anlama geliyor. Yani bu iki sütunu araya boşluk koyarak birleştir anlamına geliyor. Veya araya virgül koyarak da birleştirebilirsiniz. Yani bu koymak istediğiniz e, şey neyse arasına yerleştirmek istediğiniz bunları siz belirleyebilirsiniz. Ben boşluk koydum. E, bunu boşluklu bir şekilde yazdık. Bakın iki tane sütunu birleştirebiliriz. İsterseniz üç sütunu da birleştirebilirsiniz. Mesela isterseniz şunu A ikiyi de buraya yazalım. Ee, sonuna yine noktalı virgül, yine boşluk bıraktım. Yine noktalı virgül ve A ikiyi de buraya yazdım. Bakın bunu da buraya ekledi. Ne kadar sütunu birleştirmek istiyorsanız bunları arkasına ekleyeceksiniz. Bu şekilde birleştir formülünü kullanabilirsiniz.
Diğer fonksiyonumuz e, büyük harf fonksiyonu. Bu da bütün harflerin büyük bir şekilde yazılmasını sağlar. Şöyle ki eşittire basıyorum. Büyük harf fonksiyonunu buldum. Hangi yazıyı büyük harfe dönüştürmek istiyorum? Şu az önce birleştirdiğim D iki sütunundaki yazıyı büyük harfe dönüştürmek istiyorum. Parantezi kapattım. Bakın bütün harfleri büyük olacak şekilde yazdı. Aynı şekilde bunu küçük harfe de dönüştürmek isterseniz şu şekilde bastıktan sonra hangi yazıyı dönüştürmek istiyorsanız bunu seçiyorsunuz ve parantezi kapatıp enter diyorsunuz. Bunu küçük harfe dönüştürüyor. Siz eğer her bir kelimenin baş harfini büyük yazmak istiyorsanız buna yazım düzeni fonksiyonunu kullanıyoruz. Yazım düzenine tıkladıktan sonra şu F ikide bulunan tamamı küçük harflerle yazılmış yazıya tıklıyorum ve parantezi kapatıp gördüğünüz gibi M ve B harflerinin baş harflerinin büyük yazıldığını görmüş olduk. Şimdi bir de ayırma fonksiyonuna bakalım. Az önceki birleştirme fonksiyonunun tersi olarak siz tek bir sütun içerisinde bulunan fonks-, e, verileri birkaç e, şeye ayırmak istiyorsanız bunları da ayırma fonksiyonunu yani split fonksiyonunu kullanmanız gerekiyor. Ayırmak istediğiniz e, hücreyi seçiyorsunuz, veriyi. Sonra noktalı virgülle ayırma e, kriteriniz neyse onu seçiyorsunuz. Biz boşluklara bakarak ayır diyeceğiz. Ve ben buraya gördüğünüz gibi tırnak işareti içerisinde bir tane boşluk bıraktım. Enter'a bastığımda bakın Merve ve büyük ifadelerini ayrı ayrı yazmış oldu. Burada siz kriteriniz neyse ona göre ayırır. Mesela burada küçük E harfini baz alarak ayır derseniz bakın şu E harflerini ayırma kriteri olarak gördü ve böyle ayırdı. Eğer şöyle yapalım. Mesela şurada virgül olmuş olsaydı, arada virgül olmuş olsaydı, e, burada ayırma e, şey olarak, nesnesi olarak virgülü belirlerdik. Yani bu gibi birden fazla e, ögelerin ayrılmasında yani bu şekilde e, yapabilirsiniz. E, görmüş olduğunuz gibi split fonksiyonunu da bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi tekrardan ayır diyelim ve boşluk bırakalım. Bu şekilde ayırmış olduk. Evet, bunu aşağıdaki Bütün e, şeyleri uygulamak için bakın şöyle yaptık. Bakın böyle iç içe geçmiş bazı hücreler var gördüğünüz gibi. Bunun hepsini seçtikten sonra şu araya gelen iki tarafı ok geldiğinde çift tıklarsanız bunlara uygun uzunluğa gelmiş olacak. Bu şekilde de pratik bir çözümü var. Metni sütunlara ayırmanın bir başka özelliği daha var. Bir başka noktası. Onları da ayrıca zaten göstereceğim. Şimdi burada şöyle bir şeye değinmek istiyorum. Siz bu verileri elde ettikten sonra siz bunu kopyalayıp başka bir yere yapıştırdığınızda e, bazen mantıklı sonuçlar alamayabilirsiniz. Mesela buraya yeni bir sayfa ekleyelim. Gördüğünüz gibi burada hata verdi. Yani bu hata vermesinin sebebi bunun bir fonksiyon içerisinde yer alması ve e, onun karşılığı olarak burada e, o fonksiyona karşılık olarak yeni bir sayfada bir şeyin e, karşılığının bulunmaması. Bundan dolayı bakın A bir, A iki diye görünüyor ama burada hiçbir şey yok A bir, A iki diye. E, bu yüzden bizim böyle fonksiyon içerisinde olmuş olan, ben tamam mesela büyük yazılmış bir şeyi böyle kopyalayıp bir yere yapıştırmak istiyorum. Kopyaladım. Buraya yapıştırdığımda, yapıştırdıktan sonra yapıştırdıktan sonra yalnızca değerleri yapıştır. Şuradan bakın yapıştır seçeneğine basın. Yalnızca değerleri yapıştır derseniz eğer o zaman bu e, sorunun önüne geçmiş olursunuz. Bu şekilde fonksiyon içerisinde yazılmış yazıları da bir yere kopyaladığınızda yalnızca değerleri yapıştır demeyi unutmayın. Bunu da belirtmiş olayım. Evet, bugünkü e, bu eğitim videomuzun da sonuna geldik. Bundan sonra fonksiyonlardan çok kısa bir şey daha göstereceğim. Ardından e-tablolarla ilgili bilinmesi gereken diğer özelliklere değineceğiz. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.